Evet, herkese merhaba arkadaşlar, ben Engincan. Bugün sizlerle bir başka bölümde daha beraber. Evet, uzun süredir video gelmediği için size bir seri yapalım dedik. Hangi seri yapmak istiyorsanız yorum, hangi seri izlemek istiyorsanız yorumlara altına yazın. Bakın burada oyunlar var. Bir de şu var. Çıkarsa ha, çıktı. Evet, bakın GTA San Andreas var bir de. Daire online oyunlar olarak açılırsa. Evet, burada bu yok. Bu da yok. Bu oyun değil. Bu Technic Launcher. Internet S4'lik, bir de şu efsane oyun var. Evet, böyle. Bir de bunun videosunu çekebiliriz. Hangi seri izlemek istiyorsunuz yorumun altına yazın. Çekeriz. Bu bölümlük bu kadar, izlediğiniz için teşekkürler. Like ve yorum atmayı unutmayın. İyi seyirler, iyi yayınlar. Abone olmayı da unutmayın.